Selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün İpek'in doğum gününü kutluyoruz. Benim kızım kaç yaşına giriyor? 5 yaşına giriyor. Abisi de teyzesi de Yelda teyzesi ona sürpriz yapmış. Yerlere ne yazmışlar İpek? Gel gösterelim. Yerlere neler yazmışlar duvarlara. İyi ki doğdun İpek yazmışlar. Ondan sonra tebeşirle duvarlara böyle kalpler yapmışlar. Ve buradan başlayalım.
İyi ki doğdun kardeşim.
Birlikte okuyalım. Canım kardeşim 5 yaşında.
İyi ki doğdun. 5.
5 yapmışlar buraya.
5.
5 gülen adam. İyi ki doğdun İpek.
Var.
Seni çok seviyoruz. İyi ki varsın. Artık 5 yaş.
Biz yaptık.
Evet. Sönüyor mumlar. İpek.
İyi ki doğdun bir yaş.
İyi doğdun.
Bir de şey oynayacağız.
İpek. İyi ki doğdun İpek. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun İpek. Hey.
Nasya'dan gördüğünü aç şimdi. O büyük olan. Hayır bu işte tam.
Abi.
E babaanneninki ayağında değil mi?
Göster göster hediyeni arkadaşlarımıza. Gördün mü? Ne güzel oyuncak aldık.
Şimdi dudak. Anneciğime söyleyeyim.
Beyaz beyaz yapın.
Şu Dudu.
<laughs>
Benim çiçeğim ya. Her şey de yakışıyor bu kıza ya.
İpek baksana.
Evet, tabii. Hadi.